Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Ramazanların vazgeçilmez tatlısı olan güllacı yapacağız. Bu güllacı yaparken size birkaç önemli püf noktası vereceğim. Eğer bu püf noktaları uygularsanız siz de benim yaptığım gibi çok leziz, çok enfes bir güllaç tatlısına sahip olabilirsiniz. İstiyorsanız siz çok bekletmeden malzemeleri tanımaya geçelim. Güllaç tatlımızın malzemelerine geçecek olursak sekiz adet güllaç yufkası gördüğünüz gibi. iki litre tam yağlı inek sütümüz var. iki bardak toz şekerimiz var. Toz şekerini istiyorsanız biraz daha fazlalaştırabilirsiniz ama bir litre süte bir bardak şeker tam geliyor. yetmiş beş gram kadar, yani bir bir buçuk avuç kadar fındık içimiz var. Bunu siz daha da fazlalaştırabilirsiniz eğer çok içi dolu bir güllaç seviyorsanız. Ben birazını rondoda çektim. Birazını bıçak yardımıyla ufaladım, küçülttüm. Rondoda çekmemin amacı da bu fındığın her tarafa yayılmasını istedim güllaçı yerken. Ee, tane tane bırakmamın amacı da yerken ağzıma fındıkların tane tane gelmesini sağlamak için. Aynı şekilde yetmiş beş gram kadar bir, bir buçuk avuç ceviz içi yaptım. Bunu da fındık içi gibi böyle gördüğünüz gibi birazını rondoda çektim, birazını bıçak yardımıyla küçülttüm ki her tarafına eşit oranda bu dağılsın. Sütümüzün içine atacağımız malzemelere geçecek olursak bir paket vanilya atacağız. Şöyle gördüğünüz gibi. Ve iki yemek kaşığı gül suyu atacağız. Siz eğer daha çok seviyorsanız daha çok kullanabilirsiniz. Aroması çok güçlü olduğu için ben iki yemek kaşığı kullanıyorum. Bazıları bir yemek kaşığı da kullanıyor. Ama ben gül suyunu sevdiğim için iki yemek kaşığı kullanacağım. Ve güllacımız olduktan sonra üstünü süslemek için üç adet incir ve dört adet hurma kullanacağım. Malzemelerimizi tanıttık. Şimdi sıra sütümüzü kaynatmaya geldi. Sütümüzü şöyle ekleyeyim. Sütümüzü çok ısıtmayacağız. Ilık seviyede, elimizin değeceği seviyede olacak sütümüzün sıcaklığı. Çünkü güllacımızı yaparken sütün içine elimizi batıracağımız için elimizin yanmaması gerekiyor. Ve çok sıcak olursa da güllaç yufkalarımız eriyip gidebilir. Şekerimizi ilave ediyoruz. Ve şekerimiz eriyene kadar bekliyoruz. Ara ara karıştıracağız. Evet arkadaşlar, sütümüz ılıdı. Şöyle elimi batırdığımda elim çok az da olsa sütün içinde duruyor. Altını kapatalım ocağımızın. Gül suyumuzu ekleyelim.
Ve vanilyamızı ekleyelim. Bunlar da iyice karışana kadar karıştıralım. Şimdiden gül suyunun o kokuları gelmeye başladı. Evet, sütümüz hazır. Şimdi güllacımızı hazırlama aşamasına geçebiliriz. Sıra güllaçlarımızı süte batırıp tepsimize koymaya geldi. Güllaçlarımızı süte batırmanın en kolay yolu, püf noktalarından biri, böyle bir yuvarlak fırın tepsisi alıyoruz. Bunun içine kepçe yardımıyla sütümüzden koyuyoruz. Gördüğünüz gibi sütümüzü koyduk. Şimdi sıra güllaç yufkalarımızı şöyle gördüğünüz gibi batıracağız. İyice sütü emsin. Her tarafının batması gerekiyor. Ve bunu şu köşeden tutup böyle yan yana olursa hemen buradan buraya süzerek götürebilirsiniz. Şöyle fazlalıkları katlayalım. Şöyle gelmeyen yerleri koparıp da koyabiliriz. Gördüğünüz gibi ilk katmanı koyduktan sonra ilk katmanın üstüne biraz süt döküyoruz ki alt tabakaya yufkamız yapışmasın. Bir kepçe daha dökeceğim. Bu güllaç yufkamızın cam kasemize yapışmasını önlüyor. Devam ediyoruz. Batırdık. İyice sütü emmesini sağlıyoruz. Çok da bekletirseniz çok yumuşayacağı için alırken kopabilir. O yüzden böyle biraz sert kalması gerekiyor yufkanın. Gördüğünüz gibi yufkamızı alıyoruz. Kenarlarını kıvırıyoruz. Ve bu işleme devam ediyoruz. Bende sekiz yufka olduğu için dördüncü yufkayı koyduktan sonra iç malzemelerimizi koyacağız. Ve ondan sonraki dört yufkayı da tekrar üstüne dizeceğiz. Gördüğünüz gibi dördüncü katımızda attık. Şimdi sıra iç malzemelerimizi koymaya geldi. Fındıklarımızı koyuyorum. Her yerine eşit miktarda gelmesini sağlayın. Fındıklarımızı koyduk. Sıra cevizlerimizde. Gördüğünüz gibi cevizlerimizi de koyduk. Tamamen kapladık. Şimdi kalan dört yufkamızı koyabiliriz.
Gördüğünüz gibi bütün güllaç yufkalarımızı koyduk. Burada süt arttı ve tenceremizde de süt arttı. Şimdi bu artan sütleri bunun üstüne tekrar dökeceğiz. Tenceredeki sütümüzü de dökelim. Gördüğünüz gibi kalan bütün sütümüzü boşalttık. Şimdi en az dört saatlik dinlenme sürecinden sonra bütün güllacımız bu sütü çekecek ve yemeğe hazır hale gelecek. Ama benim size tavsiyem güllacınızı bir gün önceden yapıp bir gün boyunca böyle bekletmeniz. Bekleteceğiniz yerin de soğuk olması gerekiyor. Balkonunuz soğuksa balkonunuzda muhafaza edebilirsiniz ya da buzdolabınıza koyabilirsiniz. Şimdi sıra dilimlemeye geldi. Evet, dilimledik. Şimdi ben hurmaları şöyle ortadan ikiye böldüm. Çekirdeklerini çıkardım. İncirlerimi de dörde böldüm. Şöyle göstereyim. Şimdi her bir parçaya olacak şekilde şöyle koyuyorum. Şöyle direkt fındıkları da şöyle bir iki tane olacak şekilde koyuyorum. Şöyle cevizlerimden de koyuyorum. Gördüğünüz gibi sunumumuz da hazır. Çok güzel bir güllaç tatlısı yaptık. İstiyorsanız tabaklama aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güllaç tatlımızın sonuna geldik. Böyle güzel lezzetlerin, böyle güzel tariflerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beni Instagram'dan takip edip bana destek olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.